Fark etmediyse.
Evet. Bu çok fena bir kedi.
Ananız. Aferin.
Semra teyzesi onlara tavuklu pilav getirmiş. Şuna bak, şuna bak, şuna bak.
O sütlerini de getir.
Şu kocaman erkek ama biraz fazla mazlum ya.
Flex, flex.
Gel, pis, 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 pis. Çok da güzelmiş. Bunlar yavruyken parka atılmışlar. Bayan sağ olsun Altay evinde bakıp büyütmüş onları. Kış günü bırakmak istememişler. İki bu, bir şu. Bak çocuğun gelişe bak. Ve burada bir sürü hayvan var yani.
Allah.
Ve burası çok kalabalık. Acayip kalabalık. Şu çok mazlum çıktı. Ha şu da öyle. Sarı. Şunlara bak nasıl korkuyorlar. Bak bak bak. İşte böyle yere sürünerek geçince anla ki korkuyor. Miyav miyav miyav. Şuna bak. Etleri patladı. Bu kocaman göründüğüne bakma. Acayip mazlum bir şey. Bu erkekmiş, kız zannetmiştim. Çok güzelsin ya. Acayip tatlışın. Olur. Canım yavrum. Şuranda bir şey var, alayım batmasın. Saklanacak yer arıyor. İnsanlar gelip geçtikçe. Bak o hemen yuvaya girdi, görüyor musun?
Tamam. Ama nereye? Sarı kafa. Gel aşkım, ilacını vereceğim.
Aha.
Kızım benim, bak oraya girsinler de iyi bari gel. Aa iyi iyi. Şuna yedirseler keşke.
O da tellerin arasına girmeye çalışıyor.
Ya kızım.
Gidişe bak. Uçtu. He he kuzum, kaya kuzum. Ne burası? Sığınak, barınak, villa tipi. Bıçık bıçık bıçık.
Nerede bunlar ya? Saklandı mı bunlar?
Oradalar oradalar.
Al gece. Al yavrum.
Ay vallahi şu çocukların sesi var ya artık kapalı kapalı.
Bu ne ya?
Semra Hanım kaşıkla besliyor. <laughs>
Özel olarak besliyoruz ellerimizle. Aferin yavrum. Aferin. Hepsini bitir, tamam mı?
Sarman gel. Mama. Mama oğlum.
Oo, sen de mi yiyeceksin? Ama sen...
Sarı hoş.
Oo.
Sarı kafa. Sarı kafa. Sarı kafa.
O da oradan geliyor.
Ay, ilaç acı gel.
Ece ya.
Şu çok güzelmiş. Aha şurada şuna bak.
Sen buraya hiç gelmiyorsun herhalde Özlem.
Bu tarafa hiç gelmiyorum. Ben hep aşağı
Bize bayramda bir gün bakacak biri lazım, besleme yapacak.
aşağıya taraflardayım.
Evet.
Bayramda buradasın, bir gün bize birisi lazım.
Yardımcı olalım mı? Benim de çünkü bir yerlere
Bayramda
Birer gün birer gün herkes gelsin, hepimiz tatile gidiyoruz.
Vallahi iyi olur.
hepimiz tatile gidiyoruz. <laughs> İyi.
Sarman ne oldu? Sarman! Sarman!
Genzine kaçmıştır birden hızlı sıktıysa.
Yok yok. Hızlı sıkmadım yok.
Bu sonradan geldi. Melekçe
Sakin. Ay. Sık yavaş yavaş tamam. Tamam gel gel gel. Kız yavaş git tamam. Sarman. Sakin ol. Ay kızım ya. Niye öyle yaptın? Evet. Gel biraz su iç. Gel. Sarman. Sarman buraya bak. Sarman. Buraya bak bak bak.
Tamam şey yaptı geçti. Geçti geçti.
Ay, geçti geçti. Çok korktum ya.
Yavaşladı.
Diş, dişleri çekilecek.
Antibiyotik mi veriyorsun?
Çürümüş.
Ha.
Birkaç, birkaç gün takip ettim.
Onu
Baktım şey hiçbir şey yemiyor. Hemen veterinere götürdüm, dişleri çekilmiş.
acı acı oluyor ya.
Çok can, dokundurmuyor, bağırıyor diş dokunduğuma. Anladım zaten. Şunu da restorana bırakmışlardı.
Şurası.
Daha bir aylıktı. Baktım büyüttüm de getirdim. Yemin olsun ya.
Evet.
Evimde şu an dört tane yavru yine var.
Ben yavru görmek istemiyorum.
Ay yoruldum, yoruldum.
Böyle böyle getirip atanları hiç görmek istemiyorum artık. Öbürü nerede? Ana! Sen nereden çıktın? Gel.
Arkaya geçmesin.
Gel. Pis, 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 pis.
Orayı keşfetseler uyurlar en azından. İyi olur ya.